Biliyorsunuz. Onur Akbaş benim gerçekten çok sevdiğim bir gazeteci.
İnternet üzerinde söylemiştik, geçtiğimiz çağlarda bu vardı demiştim. Ve vahiy de buna tepkiliydi demiştim. Bunun en güzel örneğini biz bir tanesi daha var bu böyle baksanız yani Ankara'da kitabının okunduğunu bırakın, anıldığı tek yer kendisinin bulunduğu.
Bu tembelliğin ve zihinsel rahatsızlığın bir problemidir. Ariflik bu çağda sökmez.
Tiyatro aslında belki insanla beraber çoğu türler itibariyle bunu söylemek mümkün yani. Çoğu türler itibariyle bunu söylemek mümkün. Aslında insanlıkla beraber kanaati acizanemce hani biraz da meselenin sosyolojik boyutuyla ilgili okumaları da merkeze alıp düşünecek olursak yani hikayeden tutun, romandan tutun, tabii bunların prototipleri diyebileceğiniz mitolojiden, mitoslardan, işte ne bileyim destanlardan, destansı hikayelerden, halk hikayelerine varana kadar. İnsanın olduğu ilk, yani insanın yeryüzünde bir bilinç sahibi olarak, bir muhakeme sahibi olarak, iradi bir varlık olması itibariyle yani varlığını hissettirdiği günden bugüne bana göre bu türlerin adı ne olursa olsun, prototipi itibariyle adı ne olursa olsun hepsinin bir örneği yaşanmışlık içerisinde, hayatın içerisinde vardı. Bu yüzden siz tiyatro dediğinizde aklınıza her ne kadar böyle bir sahne, bir böyle ne bileyim izleyicilerin olduğu o işte koltuklarla aklınıza gelen bir fiziki ortam yönüyle modern tiyatronun olmazsa olmaz vazgeçilmezleri yönü itibariyle yani düşündüğümüzde bir tiyatro akla gelmiş olsa da aslında bugün biz geleneksel tiyatro bağlamında köy seyirlik oyunlarında ne bileyim bir harman yeri, bir köy meydanı veya ne bileyim işte o küşteri meydanı dediğimiz o işte perdede perde oyunları, o gölge oyunu diye tarif ettiğimiz Karagöz ve Hacivat oyunlarından bahsedilebiliyorsa, bu fiziksel mekan sahne olması itibariyle, insana sahne olması itibariyle yeri geldiğinde bir harman yeri, bir köy meydanı, bir perde veya direkler arası olabiliyorsa demek ki aslında tabii işi biraz daha böyle alımlama yönü itibariyle hayali olarak söylemeye çalışayım. Size ben bu şekilde arz etmeye çalışayım.
Aslında belki de ilk sahneler ne bileyim insanların sığındığı o ağaç kavukları ve mağara önleriydi de demek mümkündür. Çünkü insanla birlikte vardır. Hayat bugün kutsal kitaplarda bile geçer. Yani Kur'an'a baktığınızda orada bile görürsünüz yani. Dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan ibarettir der. Bu sadece dünya hayatının geçiciliğini ve faniliğini vurgulamak amaçlı bir ifade biçiminde gelse de aslında her insan aldığı eğitim itibariyle bir dramanın gereğini hayatta inşa eder kendi bünyesinde. Aldığı eğitim itibariyle. Biz bugün mesela ne alıyoruz? Eğitim zaten başlı başına bir rol paylaşımının adıdır bana göre. Çünkü ne alıyorsunuz? Oturmayı kalkmayı öğreniyoruz. Eğitim odur. Yeme içme, adab-ı muaşeret, insanlara karşı davranma biçimi, canlılara karşı davranma biçimi, yönü, ne bileyim insani ilişkilerin birbiriyle olan tarzı, bunların hepsi belli bir normlarda eğer belli bir kural istikametinde belirlendiyse şayet aslında size eğitim bir nevi hayatta oynayacağınız rolün senaryosunu size okutuyor ve ezberletiyor farkında olmadan. İşte meseleye o açıdan baktığımızda değerli arkadaşlar, tiyatro insanın yeryüzünde, aslında yeryüzü sahnesinde, hani Shakespeare'in o bir ifadesi var ya, her yerde geçer. Gidin bir tiyatro salonlarında bile bir ilçenin bir şehir tiyatrosunun, şimdi durum ne vaziyet kesbetti bilmiyorum ama bir şehir tiyatrosunda bile görürsünüz yani. Orada Shakespeare'in ifadesi, yeryüzü bir sahnedir der. Ve bütün insanlık o sahnede bir oyuncudur. Bunu alın bir yere koyun, öbür tarafta kutsal kitapların işte dünya hayatını bir oyun ve oyalanmadan ibaret gören tarafını alın koyun yani. Oysa dünya hayatını oyun ve oyalanmadan ibaret gören kutsal kitap dünya hayatında sizin oynadığınız role göre ahiretteki durumunuzun belirleyecek şeyleri de söylüyor. Yani bu oyun işi biraz ciddi bir iş demek. Oyunun ciddiyeti üzerine de aslında biraz durmam icap etse de ben tabii meseleyi modern tiyatroyu ve tanzimat bağlamında Namık Kemal'e getirdiğim zaman da söyleyeceğim şeyler var. Yani tiyatro nedir? Oyun nedir? İnsan hayatında bu oyunun önemi, değeri nedir? Bu bakış açısına göredir. Bana göre de benim Shakespeare'den alımladığıma göre de Aslında dünyada her şey bir oyundur. Yani sanatkar da zaten bu oyunu metne dökerken bir nevi Tanrı'nın rolünü kendine üstlenir. Bir nevi Tanrı gibi kendi yarattığı şeyleri üzerinde, kahramanlar ve karakterler üzerinde arzu ettiği, olması gerektiği ve muhayyilesinde kurduğu hayatı, kurguladığı hayatı göz önüne serer, sermek ister. Bu iş biraz ben olsaydımın farklı bir ifadesidir. Ben edebiyatı hep böyle algılamışımdır yani. Özellikle kurgu niteliğindeki eserleri yazar, edebiyatçı, romancı veya tiyatro metni yazarı ne olursa olsun aslında ben olsaydımın kağıda dökülmüş halidir bu iş. Veya şöyle olsaydının kağıda dökülmüş halidir. Veya hayatınızda şahit olduğunuz şu hayatta sizi çevreleyen bir takım hadiselerin aslında şöyle olsaydı ne olurdusudur yani kurgu bir yerde. Bana göre, benim anladığıma göre, o kıt zekamla anladığım kadarıyla. Ama şunu söylemek gerekli diye düşünüyorum. Yani tiyatroda bir nevi aslında sanatçının, metin yazarının veya işte irticalen, irticalen ne demek? Yani metin olmadan doğrudan oynanan oyunlar da siz bu işin içine dahil edebilirsiniz. Aslında bir nevi insanoğlunun kendini veya ötekini veya bir başkasını bana şöyle görünüyorsun ya da hayat bana şuradan görünüyor. Benim muhayyilemin sahnesindeki hayat ve siz ey karakterler veya ey tipler, yani temsil ettiğiniz toplumsal özellik itibariyle bana buradan böyle görünüyorsunuz demenin adıdır. Zaten mesela köylerde mukallit tabiri kullanılır. Mukallit tabiri çok kullanılır yani. Hala bugün Anadolu'da, ilçede, köylerde gittiğiniz zaman mukallit tabirine rastlarsınız. Mukallit. Arapçadır bilirsiniz. Aslında bugün şu anda burada Iraklı ve Suriyeli arkadaşlar Arapça kökü itibariyle bilirler yani. Öyle değil mi? Mukallit. Taklitten gelir. Mufail vezninde. Mukallit. Taklit eden. Mukallit ise çok iyi güldürebilen. Taklitleriyle ortaya koyduğu jest ve mimikleriyle duygularını veya anlatmak istediği şeyi kitleye veya karşısındaki kişilere iyi geçirebilen kişiye bugün köylerde veya benzeri yerlerde, Anadolu'nun ücra yerlerinde hala mukallit denildiğine şahit oluruz.
Yani aslında işe tür açısından, türler açısından değil de bugün Stendhal'ın romanla ilgili söylediği şey itibariyle baktığımızda sanat özellikle 19. yüzyıl ve 20. yüzyıl sanatçılarında da biz bunu görürüz. 19 ve 20. yüzyıl sanatçılarında mesela bu vardır. Daha çok hayatın bir taklididir. Hayattaki şeylerin yansıtılmasıdır sanat. Dolayısıyla tiyatroda bir nevi hayattaki şeylerin yansıtılması aşamasında meselenin kişi, birey, karakterler üzerinden yansıtılmasıdır. Roman size bir kişiyi anlatırken onu tasvir eder. Bulunduğu mekanı tasvir eder. Üzerindeki kıyafeti tasvir eder. İçinde bulunduğu tarihsel süreci de tasvir eder. Kısa bir girişle anlatır bunu yani. Ama tiyatro gözler önüne adeta benim anladığım kadarıyla çırılçıplak bütün ruhu ve bedeniyle insanı sahneye iterek karakteri veya yeri geldiğinde tipi nazara verir. Hayatın karakter, tip ve insan boyutunu ele alır diye düşünüyorum.